İyi akşamlar tekrar herkese. Malumunuz
İyi akşamlar hocam.
sınava az bir süre kaldı. Sınavların, daha doğrusu yarışların kazanıldığı ya da kaybedildiği son bir düzlükteyiz. Son birkaç ay özellikle yarışlardan da bilirsiniz, sınavlarda da böyledir. Sıkılanlar, yorulanlar, inancını kaybedenler, motivasyonu düşenler nedeniyle birçok arkadaşınız son düzlükte sınavları istediği gibi geçiremezler ya da istediği şekilde hazırlanamazlar. Birçok arkadaşınız da bu son dönemdeki süreci eksiklerini çok iyi bir şekilde tamamlayarak ve motivasyonunu arttırmaya gayret ederek sınavları istediği şekilde sonuçlandırmasını bileceklerdir. Biliyorum yoruldunuz, belki sıkıldınız, belki uzun bir süreden beri evlerdeyiz, bir takım zorluklar yaşıyoruz. Ama bu zorluklar da bize yeni şeyler öğretiyor bildiğiniz ve gördüğünüz üzere. Hepimiz buna şahit oluyoruz. O yüzden bu süreci oldukça iyi değerlendirmemiz lazım. Bu seminerde özellikle sınava birkaç ay kala planladık ki belki düşen motivasyonumuzu biraz daha güçlendirmek, eksik kalan noktaları takviye edebilmek ve bazı şeyleri belki düzeltmek ya da hatırlamak en azından. Belki konuşacak olduğumuz, söyleyecek olduğumuz şeyleri sizler zaten uyguluyorsunuz. Ama üzerinden bir geçmiş olmak ya da gözden kaçırdığımız konular varsa da bunları bir değerlendirmiş olmak adına bu semineri bugün yapacağız. Umarım sizler için de benim için de verimli bir seminer olur. Konumuz test çözme teknikleri. Gençler şimdi biliyorsunuz ki test çözmede en önemli 3 unsur mevcut. Bilgi, yorum ve hız. Bilgi bizim öğrenme ile kazandığımız konulardır. Tekrar ile pekiştirilir, çözme tekniği kullanmanın temelini oluştururlar. Dersi iyi dinleyerek ve ders çalışarak bilgi edinir ve bunu sınavlarda, testlerde kullanırız. Yorum ise öğrendiğimiz ve tekrar ile pekiştirdiğimiz bilgiyle ilgili farklı düşünce geliştirme veya bilgilere farklı açılardan bakabilmeyi ifade ediyor. Test çözme tekniğinin gelişmesini sağlar. Paragraf soruları çözerek ve bol kitap okuyarak yorum gücümüzü geliştirebiliriz. Hız ise kazanılan bilgiye ve elde edilen yorum gücüne ait problemlerin zaman kısıtlaması içinde çözülmesidir. Hız, test çözerken zamanı etkin biçimde kullanmanıza yardım eder. Bol soru çözerek hızımızı arttırabiliriz. Sınav çözerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Öğrenciler ön yargılı oldukları için bazı sorularda hata yapabiliyor, yapabileceği soruları kaçırabiliyorlar. Ne gibi? Bunu hem pozitif olarak hem de negatif olarak düşünebilirsiniz. Yani bir soru için soruyu görür gelmez işte bunun cevabı A çok kolaymış diyerek aceleci bir tavır sergileyebiliyorlar. Ya da bu soru zor, yapamam gibi yine ön yargılı ve aceleci bir şekilde düşünceye kapılarak sorularda hata payını yükseltebilirler. Ön yargılı ya da aceleci davranmak sizlere zaman kazandırmaz, aksine zaman kaybettirecektir. Bunu hiçbir zaman unutmamanız lazım.
Kalem kullanacağız. Test çözerken sorularda hem sözel hem sayısal soruları çözerken özellikle kalem kullanmak oldukça önemli. Sözel soruları çözerken önemli kelimelerin soru kökünün altını çizmek onlara vereceğimiz dikkati arttırır. Sayısal sorularda ise işlemleri zihinden yapmak yerine kalem kullanarak yapmak işlem hatası yapma riskini azaltacaktır. Önce soru kökünü okumamız bizim soruları daha sağlıklı çözebilmemiz açısından oldukça önemli. Çünkü soru kökünü okuduğumuzda metni okurken aradığımızı bilmemizi sağlayacak. Bu da bilgi bölümünü okurken bu bilgiye ulaşmamızı kolaylaştıracak ve süre kazanmış olacağız. Soru kökü anlaşılmadan cevabı düşünmeye çalışmak hızımızı düşürecektir. Olumsuz ifade. Bunlara özellikle dikkat etmemiz gerekiyor test çözme esnasında. Çünkü insan beyni cümleleri olumlu okumaya meyillidir. Bu yüzden soruları okurken hangisi yanlıştır, değildir, olamaz ve benzeri kelimelere dikkat etmeliyiz. Soruları okurken özellikle soru ifadesine, vurgusuna dikkat et. Soru içinde geçen ipuçlarından yararlanmayı bileceğiz. Bunlar altı çizili, koyu puntoyla yazılmış, tırnak içinde değildir, olamaz, her zaman, hiçbir zaman, zaman zaman, yoktur, vardır, birbirinden farklı, birbirine benzer, eşdeğer, birden fazla, ayrı ayrı, iç içe, yan yana, ikisi bir arada, ana düşünce, yan düşünce, benzer düşünce, asla, genellikle, çoğu ve benzeri ipuçlarıdır. Bunlara dikkat ettiğimiz gibi bazı sorularda da çeldirici seçenekler olabilir. Çeldirici seçeneklerin olduğu sorular içerisinde geçen bazı ifadelerden anlayabiliriz. Tamamen, kesinlikle, ilk gibi bu ifadelerin geçtiği sorularda çeldirici seçenekler olabilecektir. İşte örneğin soruda ilk ifadesi varsa şıklar arasında ikinci ve üçüncü seçenekler de olabilir. Ancak doğru cevap ilk olandır. O yüzden bu ifadelerin geçtiği sorulara biraz daha dikkatli yaklaşmakta fayda olacaktır. Paragraftan önce soruyu okumalıyız. Soru ifadesini önce okumanın önemini biraz önce söylemiştik. Paragrafta bu önem daha fazla ortaya çıkıyor. Çünkü paragrafta ne sorulduğunu bilmeyen bir beyin öylesine okur okur. Ama ne sorulduğunu bilen bir beyin ise paragrafta çözümü arar. Her cümleyi okurken cevap burada mı diye araştırır. Yani siz onu okurken bir yandan zihnimiz cevabı bulmak için araştırma yapıyor olacaktır. Uzun soruların 2021'de çıkmayacağına dair açıklamalar olsa da her ihtimale karşı şunu da söylemekte fayda var. Uzun sorulardan asla korkmayacağız. Çünkü soru metni ya da soru kökünün uzun olması içerisinde daha fazla ipucu olduğunu bize gösterir. O yüzden bu soruları mutlaka okumalı, okumaktan imtina etmemeliyiz. Hatta uzun soruların genellikle daha kolay olduğunu da ifade edebilirim. Soru çözümünde en önemli konulardan bir tanesi. Özellikle denemelerde eğer bunu denemiyorsanız mutlaka denemelisiniz. Belki daha önce de sizlere bahsetmiş olabilirim.
Turlu soru çözme yöntemi bizim işimizi oldukça kolaylaştıracaktır. Özellikle vakit kazanma konusunda. Bu yöntem testteki her soruyu incelememize yardımcı olacaktır. Cevaplandırılamayan soruları soru kitapçığına bir işaret koyacağız ya da bir simgeyle simgelendireceğiz ve soruları bir sonraki turda bütün sorulara bu şekilde baktıktan sonra ikinci turda daha kolay bulunmasını sağlayacak bu yöntem. Yani zorlandığınız sorularda çok fazla vakit harcamadan, soruyla inatlaşmadan o soruya bir işaret bırakarak bütün sorulara baktıktan sonra tekrar bu soruya dönmek turlu soru çözme yöntemi olarak ifade edilir. Bu yöntem bilinen soruların çözümünü hızlandırır, bilinmeyen sorularla zaman kaybını önler. Aynı zamanda zorluk derecesi biraz yüksek olan sorulara bakmayı ve bu sorular için daha fazla zaman kullanımını sağlar. Turlu soru çözme yöntemini kullanacağız ve inatlaşmayıp boş bırakacağız. Bir soruyu çözemediğimiz zaman o soruyla inatlaşıp vakit kaybetmemeliyiz. O zamanı diğer soruları görmek için kullanacağız. Bazen sorudaki ipucunu o anda göremeyebiliriz. Ama o soruyu işaret koyup diğer soruları çözmeye devam edeceğiz. Test bittikten sonra geri döndüğümüzde belki de o ipucunu yakalayıp soruyu daha kolay çözebileceğiz. Test yönteminde sadece konuyu bilmek ya da soruyu bilmek, daha önce benzerini çözmüş olmak bazen soruyu yapabilmemizi sağlamaz. Ancak cevap şıklarına, sorunun çözümüne gitmek de test tekniğinde önemli bir yol. %100 emin olmadığımız sorularda şıkları eleyerek doğru cevaba yaklaşabiliriz. O yüzden soruyu bilmediğimiz ya da ben soruyu bilmiyorum şeklinde hemen bir ön yargıya kapılmadan şıkları da inceleyerek, eleyebildiğimizi eleyerek doğru cevaba yaklaşmak bir yöntem olacaktır. Test çözerken sorunun doğru cevabını bulmak kadar önemli bir diğer olay da cevap olamayacak şıkların tespit edilmesidir. Böylece çözüm alternatiflerini daha da netleştirir ve doğru şıkka ulaşabilme hızımızı arttırmış olacağız. Bildiğiniz üzere bütün soruları cevaplama zorunluluğu olan bir sınav değil LGS sınavı. Biliyorsak tabii ki cevaplamamızda bir sakınca yok. Ancak cevabı konusunda tereddüt ettiğimiz soruları gelişigüzel cevaplandırmak yarar değil, zarar verecektir. Çünkü yanlış yaptığımız sorular bizim doğru sorularımızdan bir miktar puan götürecektir. O yüzden hiçbir fikrimizin olmadığı sorularda kesinlikle rastgele işaretleme yapmamalıyız. Bu oldukça önemli bir konu. Bir günde çözebileceğimiz soru sayısını belirlemeli ve bu soru sayısını haftalık olarak azar azar arttırmalıyız. Ne kadar soru çözersek o kadar farklı soru tarzları görmüş olacağız. Farklı yöntemler belirleyeceğiz kendimize karşı ve eksik konularımızı, eksik kaldığımız konuları daha iyi belirleme, tespit etme ve onları, o eksiklikleri giderme şansımız olacak. Bunu da sınav yaklaşırken daha fazla soru çözerek halletmemiz gereken bir konu. Tabii ki bunu da hedefimizi belirlerken çözemeyeceğimiz kadar bir soru hedeflemek de bizi yoracak ya da motivasyonumuzu düşecektir. Yani birden işte bugün 200 soru çözdüm, yarın 400 soru çözeyim gibi bir hedef içerisinde değil. Haftada 50'şer soru gibi arttırarak daha fazla soru çözmeye, daha fazla soru görmeye gayret edeceğiz ve farklı kaynaklardan yararlanmamız oldukça önemli. Özellikle Milli Eğitim'in yayınladığı örnek soru ve testlerden yararlanmalıyız. Bu sayede çokça soru tarzı görmüş olacak ve sınava girdiğimizde birçok soru tarzını bildiğimiz için diğer arkadaşlarımızdan böyle bu kadar soru çözmeyen arkadaşlarımıza göre daha avantajlı olmuş olacağız. Düzenli deneme sınavını çözme. Bunu okulumuzda mümkün olduğu kadar çözmeye, her ne kadar pandemi şartları nedeniyle eskisi kadar yapamazsak da gayret ediyoruz. Ama bunun yanı sıra da sizin de bu konuda gayretli, istekli olmanız oldukça önemli ve deneme sınavlarını kesinlikle önemsemelisiniz. Çünkü bu deneme sınavları bizim hazır oluş durumumuz hakkında bilgi verir. Yani sınavların en önemli hazırlığıdır. Deneme sınavlarında gerçek sınav kurallarına ve süresine uymalıyız. Bu sayede sınava gerçekçi bir prova yaparak hazırlanmış oluruz. Bu oldukça önemli bir konu. Lütfen okulda yaptığımız gibi denemelerinizi çözerken süre tutarak gerçek bir sınavmış gibi ara vererek gerçek sınavın provasını yapmış olalım. Ve en önemlisi de sınavdan sonra bu yaptığımız denemelerin analizini, yani yanlış yaptığımız soruları niçin yanlış yaptığımızı mutlaka ama mutlaka değerlendirelim. Konu eksiğimiz mi var? Yorum yapmada mı sıkıntımız var? Yoksa zamanı yetiştiremediğimizle mi ilgili bir sıkıntımız var? Bunları tespit ederek tespit ettiğimiz konuya yönelik de eksiklerimizi gidermeye çalışmalıyız. Konu eksiğimiz varsa konuyu tamamlamalı. İşte hızla ilgili sıkıntımız var ise daha çok soru çözerek ya da daha çok kitap okuyarak, biraz daha kitap okumaya önem vererek okuma hızımızı, okuduğumuzu anlama hızımızı geliştirerek hız problemimizi de bir miktar çözmemize faydası olacaktır. Sınavları yaparken işte soruyu çözdük, kitapçığa işaretledik, işimiz burada bitiyor mu? Bitmiyor. En önemli konulardan yine bir tanesi kodlama yöntemi. Önceki senelerden de biliyoruz. Belki siz de duymuşsunuzdur, takip etmişsinizdir. Her ne kadar soruları başarıyla çözmüş olsak da cevap anahtarını işlemediğimiz sürece o soruyu yapmış sayılmayız. Cevap kağıdına işlerken de herkes farklı bir yöntem kullanabilir. Bazıları bütün soruları yaptıktan sonra bütün yanıtları sırayla cevap anahtarını işler. Bazısı tek tek işaretler. Bazı arkadaşlarımız da sayfa sayfa işaretler. Bu konuda da birkaç hatırlatma yapmakta fayda var. Kodlamayı sona bırakmak sınav sonrası yorgunluk ve dikkat dağılmasının fazlalığı sebebiyle hatalı veya eksik kodlama riskini arttırır. Duyuyorsunuzdur, belki medyadan da takip etmişsinizdir, görmüşsünüzdür ya da arkadaşlarınızla şahit olduğunuz olabilir. Kaydırma dediğimiz ya da işte Ben aslında bunu yapmıştım ama kitapça cevap anahtarını yanlış işaretlemişim şeklinde serzenişler duymuş olabilirsiniz. O yüzden kodlamayı her sorudan sonra tek tek ya da gruplayarak yapabilmeniz daha sağlıklı olacaktır. Örneğin işte bir ya da iki sayfadaki soruları bitirince yaklaşık 4-6 soru gibi sayfaların durumuna göre kodlamayı yapabilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Her sorudan sonra tek tek ya da gruplayarak kodlamayı yapmak bizim hem zaman kazanmamızı sağlayacaktır hem de hata riskimizi azaltacaktır. Bir de mesela tek tek kodladığımızda şunu da söylemekte fayda var. Bir soruyu çözerken zihnimiz düşünecek, yorum yapacak, yorulacak ve bir sonuç bulacaksınız, cevabı bulacaksınız. Bunu bu arada cevap kağıdına işaretlemiş olmanız sizin zihninizin birazcık o arada dinlenmesini sağlayacak ve yeni soruya hazırlanmış olacaksınız. Zihniniz o boşlukta ben bu soruyla işim bitti, yeni soruya geçebilirim mesajını kendisine vermiş olacak ve kısa da olsa birkaç saniyede olsa dinlenmiş olacaksınız ve yeni soruya daha hazır bir şekilde geçmiş olacaksınız. O yüzden tek tek yapmanın böyle bir avantajı da olacaktır. Ve ayrıca testin ilerleyen dakikalarında işte boş bir cevap anahtarı görmek belki motivasyonunuzu düşürecektir. Tek tek ya da sayfa sayfa kodladığınızda ise sınavın ilerleyen zamanlarında dolu bir yanıt anahtarı görmek sizin motivasyonunuzu, isteğinizi arttıracak, daha moralli sınava devam etmenizi sağlayacaktır. Sınavlar son birkaç ayda kazanılır ya da kaybedilir. Bu son düzlükte artık yapabileceğimiz çalışmaları maksimum seviyede, daha istekli, daha gayretli ve birazcık daha tempoyu arttırarak devam etmek, eksiklerimizi tamamlamak. Bazı konularda işte bu test çözme teknikleriyle alakalı olabilir ya da başka konularla alakalı olabilir. Eksik konularımız olabilir. Bunları tamamlamakla ilgili olabilir. Performansı biraz daha arttırarak sınava, hedefimize bir adım daha yaklaşmakta fayda olacaktır diye düşünüyorum. Tülay Hocam, senin görüşlerini alalım.
Gayet güzel anlattınız hocam. 9.30'da masada olacak şekilde kahvaltısını aynı saatte kalkıp kahvaltısını yapıp 9.30'da masanın başına geçip önce sözelini 75 dakika çözüp işte 45 dakika aramız var. Onun yarım saati kendine mola, 15 dakikası kodlama, sınıf ortamına adaptasyon diyebiliriz. Yine masasına geçip kodlamalarını yapıp sayısala geçip yine 80 dakika sayısalını çözüp yani her gün işin açıkçası bir deneme çözmelerini öneriyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Ağzınıza sağlık hocam. Teşekkür ediyoruz.
Kesinlikle katılıyorum. Teşekkür ediyorum hocam katkılarınız için. Başarılı olmak işte çok yüksek not almak değil ya da işte istediğin okulu kazanabilmek değil. Tabii ki bunlar bir başarı göstergesi olacaktır. Ancak asıl başarı sizin elinizden geleni yapıp yapmadığınızdır. Sonuçları her ne olursa olsun. Bunun sonucu belki olumlu yorumlayabilirsiniz, belki olumsuz yorumlayabilirsiniz. Belki hedefinize ulaşmış olabilirsiniz ya da ulaşamamış olabilirsiniz. Ya da çok az bir farkla istediğiniz Liseye belki de gidemeyebilirsiniz. Ama sınav sonucunda baktığınızda ben elimden geleni yaptım diyebiliyorsanız sonuç ne olursa olsun hem bizim gözümüzde hem de ailenizin gözünüzde başarılı olmuş olacaksınız. Söyleyeceklerim bu kadar. Katılanlara teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar öğretmenim.
İyi akşamlar öğretmenim.
İyi akşamlar.